Bize günaydın. Size artık hangi saatte izliyorsanız. İyi keyifler. Sabah 7'de kalktım. Denizime girdim. Çok güzel yüzdüm. Biraz rüzgar vardı ama deniz dümdüzdü. Şöyle göstereyim. Zaten sahilde hiç kimse olmuyor bu saatlerde. Ah, çok güzeldi ya. Buranın denizine bayılıyorum ben. Hazırlandık, giyindik. Yani ben giyindim. Arkadaşım hala uyuyor. Hazırlanacağız. Sabah 9 gibi yola çıkıyoruz. Önce Datça'ya bir kahvaltı yapacağız. Yine Ale Datça'da. Sonra da Fethiye. Biz yine Datça'dan gitmeden önce Ale Kafe'ye geldik. Ale Datça. İşte gezgin masası, beyaz yakalı <laughs> masası.
Beyaz yakalı masası, merhaba. <laughs>
Ya ben senin ismini yine unuttum.
Fatih.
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 Fatih Bey bize kahvaltı hazırlıyor bugün.
Hiç sormayın arkadaşlar.
<laughs> Ale Datça'nın kahvaltısı arkadaşlar, şuna bakın. Ay çok güzel. Bu sini fikrine çok bayıldım. Her şey çok güzel. Sigara böreği, zeytinler, tabii ki olmazsa simit gevrek ve bir de yumurtamız geliyor. Of çok güzel. Vallahi ben kahvaltıyla aşk yaşıyorum şu an. Çünkü yani her şeyin tadı çok lezzetli. Hani böyle bazen kahvaltı gelir böyle lezzetsiz olur ya yani. Bir salça yiyorum. Allah'ım salçanın içine düşeceğim yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Aşırı lezzetli. Peynirler aşırı lezzetli. Zeytinler. Meltem bir de sen konuş, belki ben diyecek ki abartıyorsun falan diyecekler.
Yok, gerçekten ben normalde kahvaltıya gelen sosları tadını beğenmem. Şu dediği gibi kafayı yiyeceğim yani salçayla beraber. Burada zaten Antakya kırması var. Müthiş bir Antakya kırması. Zeytinyağı da çok kaliteli içine koydukları.
Gösterelim Antakya kırmasını.
Aynen.
Şöyle. Antakya kırması zeytin yani. Böyle minik minik.
Burada da çok enteresan bir şey var.
Ha, ne
Böğürtlenli tereyağıymış bu. Onun daha tadına bakmadım.
tereyağlı böğürtlen reçeli değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım ona. Yani arada reçel yemem ama bir tadına bakacağım, merak ettim. Zaten kıpkırmızı. Çok ilginç.
Tamam, çok iyi.
Ne biliyor musunuz? Ben tereyağını sürerim. Üstüne de hani reçel, bal falan sürersin ya. Ama bu hazır hali, değil mi? Hazır sürül tereyağını <laughs> balık arasında uğraşmayın.
Aynen. Siz uğraşmayın.
<laughs> Aynen.
<laughs> Sürün sürün yiyin.
Daha doymak istemiyorum, öyle söyleyeyim. Böyle yavaş yavaş yiyorum. Doyarsam çok üzülürüm. <laughs> Doyarsam çok üzülürüm. Bunu da anca bir Türk söyler yani. <laughs> Başka hiç kimse söylemez böyle. Herkese Marmaris'ten selamlar. Datça'dan Marmaris'e hızlı bir yolculukla 1 saat 20 dakika Marmaris'e geldik ve İlker'le buluştuk tekrar. Meltem'i toplantı için bıraktık ve şimdi kırmızı Ferrari'mizle <laughs> Ferrari mi olsun Porsche, Ferrari kırmızısıyla Marmaris'i gezeceğiz. <laughs> Aa, drone uçurmak yasakmış burada.
Evet, çünkü Aksas askeri bölge var.
Ha, okey.
Ya biz arada sırada uçuruyorduk ama.
Ha, bundan mı var burada? Ormanın hayalet kedisi Karakulak. Hiçbir fikrim yoktu böyle karakulak diye bir kedigiller olduğunu.
Evet. Bir tane vaşak türünde familyasında aynen.
Ve Türkiye'de kuyrukları vücutlarının 1/3'ü, yani kısa sayılabilecek ölçüdeymiş. Karakteristik kulakları varmış ki gerçekten öyle. Ve siyah göz deseni, iri pençeler. Ay keşke seni görsek ya. Ne kadar sevinirim. <laughs> Hala yaşıyorlar mı acaba?
Ya muhakkak yaşıyorlardır ama çok fazla insan ziyaret ettiği için muhtemelen artık çok fazla görme şansı yok.
Kaçıyorlar.
Yani 10 küsur senedir bu ormana geliyorum. Hiç denk gel.
Hiç gelmedin.
<laughs> Evet,
Şu cırcır böceği sesini özlemişim ya.
evet.
Hiçbir yerde yok.
Yazı hatırlatıyor.
Çocukluğum, yaz, her şey. Neymiş bu? Ha şey. Anadolu sincabı. Aa, bu ayak izi mi?
Evet.
Bu şey işte o biraz önce gördüğümüz kara kulak. Bu yaban domuzu. Bu da yaban keçisi. Bunlar da bak ayak izini yapmışlar. Yaban keçisinin ayak izi. Bu domuzun. Bu, ha yok, bu domuzun galiba.
Evet.
Bu kara kulak çok enteresan ya. Ben böyle bir hayvanın varlığını bile bilmiyordum yani.
Evet.
Ya ülkemiz cennet bak. Balıklar, iki yaşamlılar, sürüngenler, kuşlar, memeliler. Her şey var, omurgasızlar. Türkiye'nin hayvan alemi. Ay işte en sevdiğim. Çok seviyorum. Bunlar da meyveler mi? Bitki meyve. Birdland. Bu ne? Alkanna de endemik. Yalı havacivası adı. <laughs> Ay çok güzel. Ay şey. Neydi bunun adı? Bunun adı neydi? Unuttum ben onu.
Börtlen çeşidi.
İngilizcesini de unuttum. İngilizcesini biliyorum da onu da unuttum. Neyse yazarım şuraya. Blueberry.
Blueberry. Ha.
Blueberry ama Türkçesini bilmiyorum. Yaban mersini.
Yaban mersini. <laughs>
Evet, <laughs> aynı anda söyledik. <laughs> Yaban mersini. Bu günlük vlog çekmek de güzel bir şeymiş ya böyle. Bak kendimizi bir anda deniz kenarında, bir anda ormanda bulduk.
Evet.
Yanımda sürekli birileri oluyor zaten. Misafirler, tanışıyoruz falan.
İstersen bak şuradan yürüyelim şu orman yolundan.
Evet, belki kara kulak görürüz.
Yürüyüş
Sen kameramanlık yapmak ister misin?
yapalım.
Birazcık da şey yapayım dur. Ya hayat böyle işte, biliyor musunuz? Ben yanıma birini istiyorum ya. Biri benimle gezebilir mi? Ama şey yapacak. Ne o? Tişörtünü kullanacağım. <laughs> Kamerayı tutacak. Ama birlikte gezeceğiz yani. Hani o sadece kamera tutacak. Ben konuşacağım. Çünkü bak bu Reels için, Instagram için, bu YouTube için. İkisinin dikey biri dikey biri yatay aynı anda kullanamıyorsun. İşimiz çok zor. Ay çok güzel yapmışlar bu yolu. Çok beğendim. Şey yapmıyorsun değil mi? YouTube falan yapmadığın için sadece Instagram.
Öyle evet. Arada sırada yani seyahat ettiğim dönemlerde influencer arkadaşlarıma denk geldiğim zaman onların gazıyla bir iki tane böyle video koymuşluğum var ama <laughs> yok ama.
Ha, YouTube'a mı?
Tabii tabii. YouTube'da YouTube var canım.
Aa, okey.
2, 3 tane 4 tane videom var.
Aa, okey.
<laughs> Ama o kadar yani.
Ama sadece Instagram yaptığın için çok daha basit oluyor en azından.
Evet.
Hani sadece bir şeye fokuslanıyorsun.
Ya evet aynen. Evet yok yatay çekeyim, dikey çekeyim, kısa video çekeyim, uzun video.
Evet.
Öyle bir dertlerim yok.
Bak benim elimde iki tane.
Evet.
Bazen böyle ikisini yan yana tutuyorum. Tek başıma <laughs> olduğum için.
Aa, denize çıkıyoruz. Dur bak şimdi mesela.
Evet.
Bunu da çalıştırmam gerekiyor aynı anda. Güzelmiş. Güzel yapmışlar. Ama buradan denize girilmiyor herhalde. Giriliyor mu? Ama şey zaten çok tekne olduğu için falan şey olabilir mi? Pis.
Yani evet biraz evet, şurada liman falan var ama onun devamında şeyler başlıyor.
Şey, liman var ya.
Denize girilen koylar başlıyor.
Koylar başlıyor değil mi?
Devamında arka tarafta.
Orada Aksaz mıydı orada koyun adı?
Aksas evet. Askeri.
Afrika'da bu hani böyle bir yere gir, şehrin içinde bile olsa sürekli maymunlar etrafta. Ve her bölgenin maymunun cinsi de farklı falan. Değişik.
Buranın da işte az önce dediğim gibi domuzumuz meşhur. Yaban domuzları. Artık böyle evcil hayvan gibi olmuşlar.
Ha. Hadi.
Afrika'nın şey gibi maymunları gibi.
Maymunları gidiyor.
Bizim köprü nerede? Bir dakika. Şu tarafta olması lazım.
Aa, köprüyü kapamışlar. Neden ki?
Yani muhtemelen yani bir şey olabilir.
Güvenlik mi ne?
Köprüde bir sıkıntı olabilir ya da o tarafa geçişi önlemiş olabilirler.
Evet. Kapalı.
Bakalım neyse.
Ha, orada bir ev gibi, bungalov gibi bir şey var.
Aynen.
İyi, neyse geçemiyoruz diyelim.
Evet.
Ay burada ne güzel ata binilir ya. Tıgıdık tıgıdık.
Değil mi?
Bizim ülkemiz çok güzel ya. Çok zengin yani. Ama içine edilmiş yani ben kötü konuşmayın diyorum ama içine edilmiş yani arkadaşlar gerçekten yani. Her yerde çöpler, o şeyler. Yani ben mesela karavan yerlerinin kapatıldığını söylediler. Benim eskiden karavanla gidip kaldığım yerler, yollar kapatılmış, karavanlar inmesin diye. Ben de dedim ki aa ne kadar saçma ya, niye izin vermiyorlar? Sonra dediler ki ay o karavancıların çöpleri, tuvaletleri, bilmem neleri canımıza tak etti dediler Ovabükü'nde. Yani normalde gerçekten karavancı doğa sever oluyordu ama sanıyorum pandemiden sonra böyle bir şey olmuş.
Profil değişti. Aynen.
Türkiye'de herkes her önüne gelen karavan almış ve çöp, her yer çöp.
Evet.
Yani ben yazık ya bu güzel ülkemize, vallahi bak cennet cennet.
Yanlış kişilerin elinde. <laughs>
<laughs> Yani evet, Türk milletimiz aslında temizdir ama çevresine Pek önem vermiyor işte. Yani bir de hani Müslüman bir ülke, Müslümanlığın şartlarından biri temiz olmaktır ya yani hani. O da yok. <laughs> Ve geçen gün mesela araba kullanıyorum ya şu anda bol miktarda. Tak dedi böyle lastiğe bir şey çarptı böyle diye ama böyle sarstı beni. Ya sarsmadı da lastiğe bir şey geldi yani, böyle ezdi de lastik. Teneke kutu atmış, içmiş kolasını. Şehirler arası yolda kola kutusunu yere atıyor ve yanlarımız orman, ağaçlık yani. Şimdi gel de anlat ona yani abi. Bir de arabadasın yani. Neyse bak sinirleniyorum ben böyle. Bu sefer de yola çıktık. Sen ne düşünüyorsun İlker bu konuda?
Vallahi ben bir dokun bin A eşitçilerdenim. <laughs> Onun için çok fazla yorum yapmamaya çalışıyorum. Yani çok fazla yıllarca kızdık, saydık, sövdük. Bir doğa sever, canlı sever olarak ama maalesef böyle geldi, böyle gidiyor. Onun için sadece üzerimize düşen kısmı yapmaya çalışıyoruz. Gerisi çok fazla da müdahale edeceğiz bir şey değil bence.
Aslında mesela herkes kendi çevresini yapsa, hani gittiği yerde falan bunu yapsa olacak. Ama yani bu kadar çöp atan varken çöp toplayanlar da yani bir yere kadar arkadaşım diyor yani. Ben her gittiğim yerde çöp mü toplayacağım diyor. Yani bir yerden sonra biz de böyle şey oluyoruz yani. Bir şeyler içmeye geldik. Biraz daha o ormandan biraz daha ileri gidince böyle beachler oluyormuş. Burası da sanıyorum düğün alanı. Anladığım üzere.
Genelde evet, düğünleri bu taraflarda yapıyorlar.
Düğünleri yapıyorlar.
Aynen.
Şezlonglar falan da var orada denize girmek isteyenler için. Evet, böyle bir yer. Marmaris'in sahil kesimine geldik. Burası ne kadar güzelmiş. Şimdi burası böyle arabasız sahil yolu. Marina'ya gidiyor değil mi burası?
Aynen. Şuranın sonu Netsen
Bunun sonu marina. Hı. Neredeydi o?
Kafe mi?
Ha.
Arkadaşım burada muhtemelen.
Ha, tamam. Klimalı yeri varmış. Şöyle Meltem burada çalışıyor, onu alacağız. İçeriden. Orada mı?
O muydu?
<laughs> Gezgin gezer, beyaz yakalı çalışır.
Bir de hem burada hem
Hem orada hem orada. Hadi bakalım. Okey. Burası da Marmaris'in çarşısı. Kapalı çarşı mı?
Yani.
Marmaris Kapalı Çarşısı. Hoş geldiniz. İşte böyle çakma dünyası. Çakmaya dair her şey.
Neyse ama son aylardaki böyle sosyal medyadaki Marmaris esnafının karalanma şeyi vardı ya.
Ne vardı?
İçişleri Bakan hani sürekli böyle mekanlar, çok kötü mekanlar, işte esnafın böyle abuk sabuk hareketleri falan.
Ha, ha.
İşte son dönemde evet, yani İçişleri Bakanlığı buraya bayağı bir böyle bir yoğunluk verdi.
Kalmadı mı?
O biraz düzeldi diyelim.
Ha, iyi. Dansöz kıyafetleri. Bebeklere dansöz.
Marina mı?
Marina.
Marina'nın evet şuradan böyle devam ediyorsun.
Ha, orası güzeldi diye hatırlıyorum.
Şimdi bu taraf, evet, o tarafa gidelim.
Değil mi?
Şimdi burası da sevgi yolu olarak geçiyor. Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi burada da bir sevgi yolu var.
Bir sevgi yolu var değil mi?
<laughs>
Evet. Gerçekten.
Mağazalar falan var. Şimdi bu devamında da şey var. Şuradan Barlar Sokağı'nın olduğu yere gideceğiz.
Ha, Barlar Sokağı. 1788'de yapılmış bu bina. Şey, cami. <laughs> Cami. Aa, bu Tekin Usta. Tekin Usta çok ünlüymüş şeyde.
Evet.
Datça'da biz yiyemedik.
Aynen.
Bir tane yiyelim mi?
Evet, hadi.
Galiba en ünlüsü şey miymiş? Bal badem mi?
Bal badem efsanemiz.
Efsaneniz.
Bal badem, Datça karadut, tabii ki Datça bal kavun, ödüllü beyaz çikolata.
Datça Karadut. Ödüllü beyaz çikolata var arkadaş.
İtalya'da festival birincisi.
Ben bir top bal badem alırım.
Külahta mı isteriz, kapta mı isteriz?
Külahta isterim.
Hadi ben de şundan alayım. Ödüllü beyaz çikolata alayım.
Ödüllü beyaz çikolata.
Seviyorum ödüllü şey var.
Hiç, hiç sos tadını bozmasın.
Çünkü sizin dondurmanız ballı zaten.
Değil mi? Zaten bağlı.
Ballı olduğu için fıstık yapabilirim.
Tamam. Yok. O fıstık mı fındık mı? Yok, fıstık sevmem.
Size ödüllü beyaz çikolata.
Ben şey ödül badem alayım. Beyaz çikolata pardon. Ödüllü beyaz çikolata.
Güzelmiş.
En iyisi o.
Evet. Beğendim. Bak bakalım tadına. Güzel mi?
No.
Ödül mü? Gerçekten ödül verdin mi?
Reklama katabiliriz.
10 numara. 10.
Şey, bunu Kenya'da yaşıyorum zaten.
Aa, seni takip ediyorum. Senin bir videon bana denk geldi. Hatırladım seni.
Gelmiştir.
Evet, hatırladım abla. Evet. Ben seni izliyorum. Bana sık sık denk geliyorsun. Afrika'da yine son videolar.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar lütfen öyle seni takip ediyorum bana denk gelmiştin falan değil.
Ya telefonu benim oğlum kullanıyor.
Bir de abone olun. Please abone olun. Abone olursanız mutlu oluruz.
Hepsini birlikte aldım ama.
Evet evet.
İkisini mi alalım?
Evet.
Evet evet hepsini var.
Oldum hadi. Çok eskiden bu geçen sene mi?
Şimdi hep denk geliyor.
Evet.
Şöyle oluyor. Eğer videolarım hep denk geliyorsa demek ki izliyorsunuz demektir.
Aha. Evet.
Çünkü izlemezseniz önermiyor bir daha.
Bir kabileyle çektiğim bir şey vardı, evet.
Evet. Demek ki öneriyor ve izliyorsan abone olun o zaman mesela, değil mi?
Oradan net, evet abone oldum şimdi.
<laughs> Aa, teşekkür ederim.
Net ve güzel konuşuyordun. Oradan dikkatimi çekti. Şimdi hatırladım seni aynen.
Sağ ol.
Şimdi hatırladım.
Burada kalenin olduğu tarafa geçmek ister misin? Bilmiyorum yeterince.
İsterim.
Hadi gel o tarafa gidelim.
Valla Kenya'da, Afrika kıtasının genelinde böyle yürüyeyim, şu dükkana uğrayayım, bu kafeye uğrayayım, hadi bir dondurma alayım, böyle şeyler yok. O yüzden Türkiye'de yürüyorum. <laughs> Ay burası ne güzel olmuş.
Çok güzel ama.
Çok güzel yapmışlar.
Buradan kale içine doğru yürüyor.
Ha, ne güzel sesler çıkıyor.
Aha.
Mavi.
O bahsettiğim Bona Cafe'nin oteli de burada.
Neyse reklam yapmayalım. <laughs>
<laughs> Bura şeye çıkıyor. Kalenin en tepesine çıkıyor.
Ha, biz kalede miyiz şu an?
Aha, kalenin içindeyiz şu anda.
En tepesine çıkabiliyoruz buradan.
Hı hı.
E çıkalım hadi.
Tamam.
Çok mu uzun?
Yok yani. Zorlamak istemezsen bir noktaya kadar çıkarız.
Çok tatlıymış. Ben buraya daha önce gelmedim galiba. Ya Marmaris'e çok geldim. Ama kimse beni kaleye çıkarmadı.
Şimdi bu taraftan da başka aralara geçiş var. Ama şurası biraz daha tepeye çıkıyor.
Oraya çıkasım yok galiba ya.
<laughs>
Çok dik yokuş. Vallahi nefessiz kaldım. Ben yaşlandım artık galiba ya. <laughs> Şuraya araya çıkalım bir tane de.
Oraya çıkalım bakalım.
Arasına çıkalım. Çıkıyor mu? Ay kapalı.
Şu tarafa dönüş olması lazım ama.
Sen bak. <laughs>
Var ama çok yukarı çıkıyor burası da.
Yine aynı yere mi çıkıyor? Tamam ya. Arkadaşlar, tabii ki yaşlanmamla bilgisi yok. <laughs> Çok sıcak. Anlatamam size nasıl sıcak. Eylül ayındayız. Akşam da hani saat 4 falan ama sıcak.
Tamam.
Çok sıcak. Biz yürüdük, İlker'i geri getirdim. Gel video çekeceğiz. YouTuber'lık böyle oluyor. Bak çok tatlı ama. Ay şu ev ne kadar tatlı ya. Baksana. Bunlar bar herhalde değil mi? Ha, burası yemek yeri falan.
Evet. Restoran.
Meyhane. Ay çok güzelmiş.
Kalenin içinde yukarı taraflarda normal evler var yerleşim olarak. Bu taraflar ağırlıklı restoran.
Çok güzel. Şu taraf marina. Burası da böyle sahil yolu. Burası akşam güzel oluyor biliyorum değil mi?
Evet.
Böyle güzel barlar falan oluyor.
Cıvıl cıvıl oluyor.
İlker'cim teşekkür ederim beni Marmaris'te gezdirdiğin için.
Rica ederim. Yine bekleriz.
Yine bekleriz.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz o zaman tekrar bir yerlerde. <laughs> Bay bay.